Abi size bir şey demem lazım. Bu aralar bana çok yakın davrandığınız için bu cesareti buldum kendimde.
Çabuk söyle damat, çok fenayız.
İnsanlık hali. Çok tutmayacağım. Abi parayı bankadan çekip valize koydum. Yolda gelirken düşürdüm galiba, yok. Benim kırmızı valiz vardı ya. Bütün servetim onun içindeydi.
Aa, yapma ya.
Ah, kızmadınız mı? Ha, kızarsınız, gömersiniz sandımdı beni.
Ha, hey damat. Hey damat. Arabadan valiz mi düşer damat? Allah canını almasın damat.
Yani iç damat, içlik damat. Evlenirken valizsiz sıfır geldin, yine valizsiz sıfır geldin.
Ya aynen öyle.
Abi korkumdan kimseye diyemedim. Nuriye parayı istiyor. O yüzden çekmiştim parayı ben. Jandarmaya mı gitsem acaba? Ya da el ele tutuşup beraber gidelim. Ama siz anlatırsınız komutana.
Yok yok, o işler öyle olmaz. Gün çıkmadan neler çıkar ya?
Ağzın çıkar, içinden müjdeler çıkar. Para bir yerden çıkar, sen şey yapma çok damat ya.
Çok kötüyüm abi.